Hoş geldin.
Emine ne yapıyor orada?
Cengiz Biyolog.
Biyolog.
Ee, benim sınıf arkadaşım, okul arkadaşım.
He. Benden telefonda işte Atilla abiyle görüşüyoruz. Onlar güzel doğa şeyler topluyor, bir araya geliyorlar. Emre hep beraber oluyorlar işte. Ayda bir bir araya geliyorlar yeni yeni. Ama bu deprem olunca onlar da kes. Ne yapacağız?
Çok geçmiş olsun ablam.
Yapacak.
İşte Sayın Başkanım, bizim durumumuz budur.
Hoş geldiniz başkanım. Nasılsınız? Hoş bulduk.
Ne çıkarabiliriz?
Olabilen malzemeleri çıkarmaya çalışıyoruz.
Biraz kayısı çıkardık.
Ha,
Bayağı.
Toprak tepedeydi baba.
Kayısı.
Traktör altındaydı, çıkardık. İlaç makinesi kırılmış altında duruyor.
Mesela ikincinin orada yok.
İşte altta her şey var yani.
Evet.
Birinci de yıkılmadı, ikinci de yıkıldı.
İkincide mi yıkıldı? Ha. Evet evet.
İşte saat bir buçuk deyince her tarafı yerle bir etti.
Evimiz yıkıldı. Sonra biz hemen çıktık dışarı. Sonra toprak tüm kuşlarımızın üstüne yayılmıştı. Aslında ben kuşları, çünkü sobayı yakmıyorduk. Kuşları battaniyeyi sarmıştım. İyi ki de sarmışım. Yoksa taş, yığın hepsi üstüne yakılacaktı. Battaniye korumuş. Ee, sonra kuşlarım e, yemsiz kaldı birkaç gün. Sonra babam bulabildiği kadar gitti. Zaten her, her yeri soymuşlar. Yani bulamadık fazla. Ne yapacak e, sonra dedik. Sonra biz mecbur Mersin'e gitmek zorunda kaldık. Mersin'de az bir şey yem aldık. Sonra kaymakam amca dedim. Kaymakam amca kuşlarım var yemsiz dedim. Kaymakam amca dedi tamam dedi. Sana her hafta yem getireceğim dedi. Getiriyor da. Ağladık biz yani, ben tam gireceğim. Annem dedi kızdı yani. Giremezsin dedi, sarsıntılar devam ediyor dedi. Biz ağladık, sonra annem girdi içeri. Annem gitti hemen kuşlara elleriyle e, kazdı kazdı kazdı, yoksa başka bir şey yoktu. Sonra kuşlarımı kurtardı.
Enkaz altında.
Enkaz altında. Yumurtaları da var. Bunların. Kaç yıldır baktığım için kaçırmıyorum. Çok seviyordum.